Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kurban Bayramı malum geldi çattı. Kurban Bayramınız mübarek olsun diyorum. Tabii ki olmazsa olmaz yumuşacık enfes kavurma tarifi yapacağım sizlere. Hadi o zaman yumuşacık enfes kavurma nasıl yapılır püf noktalarıyla yapmaya başlayalım. Öncelikle kavurmalık etimiz dananın sırt ve kol kısmından olması gerekiyor. Ben iç yağ kullanacağım. Zaten yaparken de püf noktaları anlatacağım. İç yağ kullanacağım. İç yağ yerine koymak istemiyorsanız zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama sıvı yağını pek önermem. Yani çiçek yağını pek önermem. Çünkü neden diyecek olursanız su oranı yüksek. O nedenle. Şimdi iç yağımı tencereme alıyorum. Tenceremin altını açmadım. Bu arada iç yağımın oranı 125 gram kadar. Yani şöyle erittikten sonra zaten göreceksiniz bu eriyecek. Erittikten sonra yaklaşık yarım su bardağı diyebiliriz. Çünkü ben ölçtüm. Size tam miktarını verebilmek için ölçtüm. Yani bir su bardağı 200 gram kadar oluyor. 100 gram da yaklaşık bir yarım su bardağı kadardır. İç yağımızı eritiyoruz. Evet, iyice kavruldu iç yağımız. Bir tabağın içerisine alıyoruz. Etimi atacağım ama etimi atmadan önce şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Etinizi kestiniz, dolaba koydunuz. Dolaptan çıkartıp hemen kavurma yapmayın. Et kendini kasar ve sertleşir. Etinizin belli bir süre dışarıda durması lazım. Ama bu süre kesinlikle çok fazla olmasın. Yani böyle bir yani 25 dakika, 25-30 dakikayı geçmesin. Yani bir saat falan kesinlikle durmasın. Özellikle yaz sıcağında. Ama zaten anlarsınız çok soğuk olmayacak. Yani anlatmaya çalıştığım o. Aynı zamanda kurbanlık kavurmayı yaparken mutlaka 24 saat dinlendirmemiz gerekiyor eti. Çünkü kas fonksiyonları devam ediyor hayvanda ve bu nedenle yani rigor mortis dediğimiz ölüm sertliği oluşuyor hayvanda. Bunun terimsel anlamda ismi bu. Rigor mortis devam ettiği için 24 saat en az dinlendirmemiz lazım. Yani sabredeceğiz. Kızgın olan iç yağımın içerisine kavurmalık etlerimi atacağım. Böyle cos diye sesin gelmesi gerekiyor.
Ve ne yapıyoruz? Hemen etimizi kavuruyoruz. Ocağımın altını kesinlikle kısmıyorum başta. Etimin her tarafını mühürlüyorum. Aslında bu mühürlemeyle ne yapmış oluyoruz? İçerisindeki suyu, yani besin değerinin azalmasını engellemiş oluyoruz mühürleyerek. Şu şekilde her tarafı aynı renk olana kadar etimi güzelce kavuruyorum. Şu an hala yüksek ateşte ve ocağımın en büyük ateşinde. İçerisine bir adet mor soğan katıyorum bütün şeklinde ve aroması yüksek mor soğanın. O nedenle mor soğan tercih ediyorum. Ama siz tabii ki beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Ve defne yaprağı ve 2 diş sarımsak ekliyorum. Baharatlarını şu an eklemiyoruz. Bunlarla da bir kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi az önce mühürleme işlemini yaptık. Şu an hala yüksek ateşte olmasına rağmen et suyunu saldı ve artık kavurma işlemine geçme vakti. Yani ne yapacağız? Tencerenin kapağını kapatacağız. Ve bu soğanımızı da şöyle ortaya koyalım ki böyle aroması patlasın, etimize geçsin iyice, etimizin suyuna. Daha sonra defne yaprağını, soğanı bulabilirsem sarımsakları çıkartırım ama bulamazsam yiyen birine bonus olsun. Tenceremizin kapağını kapatalım. Kavurmamı kısık ateşe aldım. Kısık ateşte güzelce pişireceğim. İnanın dakikasını tam şu dakika diyemem. Çünkü etten ete, daha doğrusu hayvandan hayvana değişir. Ben size kaç dakika pişirdiğimi söyleyeceğim. Şimdi o zaman kısık ateşte kavurmamızı güzelce pişirelim. Evet, benim etim bir 15 dakikadır pişiyor. Şöyle göstermek istiyorum size. Daha olmadı. Tuzunu en sona ekleyeceğim. Tekrar kapağını kapatıyorum ve tekrar pişiriyorum. Evet, benim etim yaklaşık bir 20 dakikadır pişiyor. Fakat suyu gördüğünüz gibi çok azaldı. O nedenle ben ilave su ekleyeceğim. Etimiz az olduğu için çok fazla buharlaşıyor. Eğer burada bir 5 kiloluk bir et olsaydı su miktarı daha fazla olacaktı ve buharlaşması da daha az olacaktı. O nedenle ilave su eklemem gerekiyor. Şöyle bir yarım su bardağı kadar su ekledim. Tekrar gerekirse tekrar ilave ederim.
Evet, kavurmamız yaklaşık 1,5 saattir pişiyor. Biraz daha var pişmesi. Sanırım 2 saate, bir 2-2,5 saate bulacak. Çünkü istiyoruz ki lokum gibi olsun, yumuşacık olsun. Yarım su bardağı kadar su katmıştım. Ondan sonra ara ara tekrar su kattım ben. Onları tekrar çekmedim video uzamasın diye. 1 su bardağı kadar daha kattım. 1,5 su bardağı ve şu an görmüş olduğunuz bir yarım su bardağı kadar. Yani totalde 2 su bardağı kadar ama 4 aşamada su ekledim. Neden peki bir anda eklemedim? Çünkü biz haşlama yapmıyoruz etimizi, kavurma yapıyoruz adı üstünde. O nedenle eğer bir anda eklersek etimiz böyle haşlanmış gibi olacak ve bu bizim başta yaptığımız o mühürleme işlemini boşa çıkartacak. Tekrar pişiriyorum. Daha sonra son aşamasını, yani baharatları koyma aşamasıyla bitireceğim ve servise hazır hale getireceğim. Evet, etim 2,5 saate yakın pişti. Gördüğünüz gibi artık o lif lif ayrılma aşamasına geldi. Yumuşacık oldu. Tuzunu, baharatını ekliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyeceğim. Karabiber de şöyle bir çay kaşığı kadar, yani tatlı kaşığının ucuyla. Baharatı çok fazla koymuyorum çünkü etin lezzetini kapatmasını istemiyorum. Yani etle birlikte yarışmasın baharat. Etin lezzeti daha ön planda olsun. Baharat etin lezzetini arttırsın. Kekik koysam mı koymasam mı diye kararsızım ama koyacağım. Kekiği seviyorum ben çünkü. Biberiye koyabilirsiniz başta, yaş biberiye, yani taze biberiye. Kekik, taze kekik kullanabilirsiniz ama kuru kekik acılaştırır. O nedenle kuru kekiği sona doğru ekleyin. Yani bu aşamada ekleyin. Yaş kekiği defne yaprağını koyarken ekleyebilirsiniz mesela. Ve taze biberiyeyi sonradan alırsınız. Ben bir saat sonra almıştım defne yaprağını. Yani defne yaprağı şu an içinde yok, aldım. Bu arada eti saklamayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Malum şu an kurbanlık olduğu için hani et direkt gelecek ve biz dolaplarımıza alacağız. Bir poşetle koyacağız. Ama normalde kasaptan aldığınızda köpük kutularda oluyor. Köpükle dolaba koymayın kesinlikle. O köpük kutular soğuğu geçirmediği için mikrop üreyebiliyor. O nedenle et veya tavuk herhangi bir şey çok çabuk bozulabiliyor. Bu da aklınızda olsun. Kavurmamın kapağını kapatacağım. Altını kapattım. Terle. İçerideki sıcaklıkla tenceremizin sıcağıyla tuz iyice ete nüfuz etsin. Ondan sonra tabağa alacağız ve afiyetle yemek üzere servise hazır hale getireceğiz.
Ben kavurmamı servis hazır hale getirdim. Sunumum da bu şekilde. İsterseniz pilav yapabilirsiniz. Bu arada kanalımda pilav tarifi de var. Onu da etiketlerim, videoyu sabitlerim. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. O zaman şimdi size kavurmamın kıvamını göstereyim. Şöyle gerçekten çok yumuşak. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bu arada soğan eridi gitti içinde, bütün soğanımız. Büyük olan parçaları almadım, tabağa koymadım, tencerenin içine bıraktım. Şöyle kavurmamızı önce minik lavaşımızı alalım üzerine. Ben bu şekilde tüketmeyi tercih ediyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Tadına bakalım. Tadı, tuzu, baharat dengesi inanılmaz güzel ve yumuşacık. Dediğim gibi yani neredeyse 2,5 saat pişti. Ben 2.20'de almıştım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Gelecek olan tariflerden bu sayede haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.